Kırmızı Masa'ya hoş geldiniz. Bu akşam Kırmızı Masa'da Mehmet Ali Ağca.
Akit T V'de gazeteci Muharrem Coşkun'un sunumuyla ekranlara gelen Kırmızı Masa programı gündem belirlemeye devam ediyor.
E, Türkiye'de solculuk diye bir şey yok. Ben
yüz altmış beş haftadır önemli isimleri ağırlayan ve her yayın sonrası tartışma oluşturan Kırmızı Masa'nın son yayınında Mehmet Ali Ağca vardı.
bunlara deniliyor ki Papa Vatikan meydanında vurulacak.
Gazeteci Abdi İpekçi cinayeti ve Papa suikastı ile ilgili tartışmanın da yapıldığı yayında Ağca'nın kılıç çeken disiplinsiz teğmenlerle ilgili yaptığı açıklama bazı çevreleri rahatsız etti. Akit T V hedef alındı. C H P ve medyası Akit T V'nin susturulması için adeta kampanya başlattı. C H P'li rtük üyesi Tuncay Keser ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut Akit T V'ye ceza istedi. Kırmızı Masa programının yapımcısı ve sunucusu gazeteci Muharrem Coşkun hedef göstermelere tepki gösterdi.
Ee, şöyle söyleyeyim, Kırmızı Masa'da Mehmet Ali Ağca'ya gazetecilik adına sorulması gereken her şeyi sorduğumu düşünüyorum. Burada bir gazetecilik yapılmıştır. Ben programlarımda gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Gazetecilik standartlarını korumaya çalışıyorum. Sorulması gerekenleri sorduğumu düşünüyorum. Ve hatırlayalım. Mesela ki benim de çok takdir ettiğim rahmetli Mehmet Ali Birand. Üç defa Mehmet Ali Ağca'yı cezaevinde ziyaret etti ve çok ses getiren röportajlar yaptı. Ve Mehmet Ali Birand da cezaevinde röportaj yaparken kendi nezaketinden ve gazetecilik ilkelerinden taviz vermedi. Sorması gerekeni sordu ve Ağca da vermesi istediği cevapları verdi. Vermek istemediğini vermiyorum dedi. Ee, ama kimse bunları yadırgamadı. Yani Ağca ile ilk röportajı ve yayıncılığı yapan Muharrem Coşkun ve Akit T V değil. Dolayısıyla birincisi bunun altını çizmek istiyorum. Burada bize bir haksızlık yapılıyor. Sanki ilk defa Ağca bir televizyon kanalına çıkıyormuş, ilk defa açıklama yapıyormuş gibi. Ve hatta e, ana akım bazı medyada Ağca'nın e, özel hayatına dair toz pembe haberler bile yapıldı bu ülkede. Ağca güzellemeleri bile yapıldı bazı gazetelerde. Dolayısıyla biz öyle bir şey de yapmadık. Biz objektif bir şekilde gazetecilik ilkeleri çerçevesinde bir yayıncılık gerçekleştirdik. Dolayısıyla burada bir, kendilerini muhalif ve laikçi olarak gören e, medya, e, gazeteci meslektaşlarımız bize haksızlık ediyorlar ve bir yandan basın hürriyeti, özgür gazetecilik e, söylemleri kullanıp arkasından da e, çıkardığımız her konuk üzerinden nasıl ekrana çıkarılır, laiklik eleştirilir mi, Ağca böyle söyleyebilir mi diye bir anlamda bize yönelik yaptıkları eleştirileri haksız buluyorum. Çünkü bizim yaptığımız bir gazetecilik, savcı hakim değiliz, yargılama makamı değiliz. Ee, ikincisi, ikincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin rtük üyelerine seslenmek istiyorum. Bu ülkede gazetecilik suç olamaz. En başta muhalefet olarak sizin daha özgür, daha demokrat ve daha objektif gazetecilik peşinde olmanız ve bunu teşvik etmeniz gerekiyor.
Coşkun gazetecilik ilkelerini ve özgür basın hatırlatması yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın üyesi burada suçlu ve suç, suç ve suçluyu övme iddiasında bulunuyor. Ya insaf, hangi ifade, hangi itham suç ve suçluyu övme kapsamına giriyor? Bunu ispatlaması gerekiyor. Kesinlikle reddediyorum bu suçlamayı ve ben bu programda Profesör Ali Nesin'den Ertuğrul Özkök'e kadar pek çok ismi konuk ettim. Etmeye de devam edeceğim. Ee, karalama kampanyalarını bir anlamda ciddiye almıyorum. Ancak meslektaşlarımıza da artık kaybolmaya yüz tutmuş gazeteciliği yaşatma gayemiz olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum.
Öte yandan Mehmet Ali Ağca da kısa bir açıklamayla kendisine yönelik eleştirilere cevap verdi.
Suriye'de altmış yılda dört milyon insanı öldüren ve yirmi milyon insana en vahşi, en iğrenç işkenceleri yapan katil Esad rejiminin Türkiye'deki maşalarının ellerine fırsat geçtiği anda, Türkiye'de en az yirmi milyon Müslümanı öldürmesi muhtemeldir. Katil Esad rejimine bağlı teğmenler Atatürk düşmanıdır. Teğmenleri asmak falan mecazi anlamda. Bunlar kesinlikle Türk milletinin ordusundan derhal ihraç edilmelidir. Aksi takdirde tehlike vardır.